Evet, çilleri yerde gördük. Evet, çilleri görüyoruz. Açıktalar. Aferin oğlum. Evet, şu an istesem iki tane yan yana duruyor. Alırız. Aferin. Çok sabırlı. Tek elle bir atış yapalım. Ta aşağıdan geldi buraya fermaya. Durduralım. Evet, 4-5 tane çil görüyorum. Şu an hepsi düzde gömülmüşler. 2, 4, 6. 6 tane saydım. Aferin benim oğluma. Çok sabırlı. Bravo sana. Bravo fişek. Bas oğlum. Bas. Evet. Bir tane aldık. Bravo oğluma. Al da gel. <laughs> Yaralı düştü biraz. Açılmasını bekledim. Al da gel. Getir. Aport. Aport oğlum. Aferin. Gel. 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 Gel oğlum. Gel. Gel fişek. Bravo oğlum. Gel. Getir. Aferin sana. Gel. Şşt, gel buraya. Aferin. Gel. Getir. Getir. Gel oğlum. Getir. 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 Aferin. Gel. Şşt. Buraya. Buraya gel. Buraya gel. Aferin sana. Gel. Aferin. Gel. Şşt. Hayır. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Gel, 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 gel. Bravo sana. Bravo. Evet. Aferin sana be oğlum. Fişek.